Eski toprak rolü istedi. Eski toprak rolü Mert Bey hangisi oluyor? OG'nin anlamı aslında o arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Eski topraklar. Kuşadası'nda yaşadım, evet. OG'nin anlamı old. Old anlamında, orijinal değil. Biz götümüzden uydurduk. Zeto profiline bir girsene. Orada bir OG var. Onu tak da. Şimdilik herkese böyle bir sana da verelim, sana da verelim hadi. DC'deymiş. DC'de eski toprak rolü yok ki. Bak bir daha bak, ben verdim. Ben niye durdum ki? Mert'ten rica edebilirdik. Buna bir OG yapıştır diye. Mavi bir turkuaz mavisi benim rengim. Senin de rengin olduğu çok belli zaten. Vay, onu veremiyorsun. İyi bari veremediğin bir şey bizde. Hala yok. Yiyeceğim belanı ama şimdi seninle. Bakıyorum şimdi. OG Zeto. Zaten o role sahip diyor. Dedik senin. O role sahip diyor. Allah rolünü. Bana da canlı canlı koymasalar bari. Niye gidiyor lan bu? Belki diyor. Aa, şimdi şeye gidiyor. İzlemeye ne o? Çipsi izlemeye gidiyordur. Düdük makarnası. Rüzgara bak. Nasıl rolünü görüyorsun lan? Adamın rolünü sen nasıl görüyorsun?
Abi Mert tam bir ajan. Adamın rolüne kadar göreyim. Donuna kadar alır lan seni, dikkat et. He. Ama o görmüyor. Anladım. Vallahi donunuza kadar alır Mert, dikkat et. Yayın kalitesini sana soralım. Şimdi herkes abi çok güzel çok güzel diyor. Sürekli çok güzel diyorlar. 4000 bitrate'de de aynı şeyi diyorlardı. 8 yaptık. Hala abi tamam harika. Ya muhtemelen şimdi daha harika da. Yani kumlanma, karıncalanma, apma kopma bir şey var mı? Bilene sormak. Bitrate konusunda problem yok. Okey. Kick 8 diye maksimum 8000'i desteklediği için. Fakat hızlanan yerlerde OBS işlemesi kare atlatıyor. Çok aydınlatıcı oldu. Türkçe, Türkçe. Anladığımız dilde. Kaliteyi yavaş olarak ayarlayabilirsin. Durayım. O sonunda aldı. Şarkı at bro şimdi. Şimdi bir şarkı at bakayım. Dur şuradan da bir çikolata gofret alayım. Kaliteyi yavaş olarak ayarlayabilirsin. OBS'den. Ayarlar. Kalite. Çıkış. Evet, bunu çıkıştadır herhalde muhtemelen. Ön ayar. Anahtar kare aralığı 2. Onun altında da tamam çıkıştayım. Ön ayar var. PS yavaş iyi kalite diyor. Daha yavaş, daha yüksek kalite. En yavaş, en iyi kalite. Yukarıya çıktıkça hız artıyor ama kalite düşüyor. Evet, o yavaşlık kalite anlamına. O zaman en yavaşa getireyim, en iyi kalite olsun. Doğru mu? Hani daha mı iyi yani? Aldık bakalım. Ayarlama düşük gecikme ama performansta ciddi fark olur. Kasabilir. O zaman bir üstüne alalım. Bir deneyelim böyle. Ulan hareket etmiyorum, kalite düştü diyor ya. Şimdi deneyeceğiz. Sen de buradayken hazır.
Kalite düştü sanki diyor ya. Lan daha hareket etmedik. Sen buradayken bu işi çözelim. Renkler oğlum oyunla ilgili lan o. Oyunda da soldu. Yağmur yağıyordu ondan. Düdük. O ayar şunu sağlıyor. Öncelikle hızlı gittiğin zaman OBS renkleri işleyebilmek için kare... Ya keşke Türkçe konuşsa. Atlamasına daha iyi kalite vermişsin. Şimdi soluk olmasını daha Türkçe anlatamadım. Boş ver, siktir et. Aga yağmur yağdığı için kalite böyle oldu. Ulan, dur bak şimdi. Ananı. Arkadaşlar. Ya ben anlamam herhalde. Şimdi nasıl oldu? En azından şu yağmur gitsin. Yağmur bitince düzelir. Zeto'cum. Yağmurda ne bekliyorsun lan? Diyor ki kare atlayarak işim. Yani yok, ben şu kısımdayım. Daha iyi olur ya da daha kötü olur. <laughs> Zeto da anlamamış. Şu an daha iyi oluyor. Şu an 8000 bitrate'deyiz. Hala bir sıkıntı var mı? Yani sol üstten de zaten görüyorsunuz. CPU %77 falan filan. Ananı ne yapıyorsun? Rex'e hoş geldin. Blue. Şimdi yağmurun bitmesini bekliyoruz. Yağmur bitince daha tatlı görünecek. O renkler biraz pastel. O oyundan kaynaklı ama. Evet, modu ücretli. 1 dolar. Aha. Lan. Mazot almıştık ya lan biz. Geri döneyim de şuradan mazot alayım. Mazot arkadaydı.
İnşallah düzgün şarkılar atarsın Seto. Kulaklığı atmam kafamdan. Mert senden ricam. İşte abi şunu yap, abi bunu yap de. Biz de düzeltelim kalitemizi. Düdüğü de. Şu an maksimum bu.
Çekildik odaya, kurduk masayı.
Hayır. Bitrate yüksekliğinden bahsetmiyorum.
Gel de dağıtalım derdi tasayı.
Yani tamam okey bu iyi diyorsan böyle
Çekildik odaya, kurduk masayı.
böyle devam.
Gel de dağıtalım derdi tasayı. Tez gel bir denem tez gel, edalı nazlı.
Abi de ben bakayım o kadar iyi mi?
Bekliyorum cümbüşlü sazlı. Tez gel bir denem tez gel, edalı nazlı. Öyle bir sofra kurdum ördekli
1080 yapayım. Vallahi abi seni izledikçe televizyon geliyor ama yeni direksiyon almadan da gelesim gelmiyor. Aa, o zaman izlemeye devam kardeşim. Evet. Şimdi şey görüntü güzel. Tabii giderken nasıl görünüyor? Önemli olan da biraz o benim için. Giderken kare atlıyor ya. Bir de fix atalım.
Ne olur ansızın karşıma çıksan, her şeyim tas tamam bir sendin noksan. Ne olur ansızın karşıma çıksan, her şeyim tas tamam bir sen.
Güneş açtığında dediğimiz gibi
Tez gel bir denem
giderken de bozulma yok pek ama o ayarı daha yükseltmeni tavsiye etmem. Altın bir üstünde. Kullanımlara bir bakıyorum. Yoksa drop atar. Biraz kullanalım. En yükseğin bir üstünde.
bir sofra kurdum ördekli gazlı.
Ha, dururken sıkıntı olmaz tabii. Bir yağmurdan bir kurtulalım ondan sonra. Değerlere bakıyorum. Hani çok anlarmışım gibi.
Konsol açık değil mi abi? Oradan kapatırım. Neyi kapatayım birader? Renkleri mi kapatayım?
Kurbanlara adadım, geri dönersen inatlaşma gel Allah'ı seversen.
Kapatmam. Devam. Kendine. Doğru aslında konsoldan.
Kurbanlara adadım, geri dönersen inatlaşma gel Allah'ı seversen.
Öyle değil.
Tez gel bir denem tez gel, edalı nazlı, yollarını bekliyorum güçlü sazlı.
Kendi biz birader.
Tez gel bir denem tez gel, edalı nazlı, öyle bir sofra kurdum ördekli gazlı.
Doğal ortamında. İstesence canlısını da atardık Zeto. Çay gider alırsam var.
Şapkallar gelsin şapkallar.
Çay almaz mı birader? Hallediyoruz.
Ali dayı.
<clears throat>
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yapsın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedi tarlayı dayı.
Buraya girmiştik.
Ali.